Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir Fortnite videosunda daha sizlerle birlikteyim. Arkadaşlar bugün sizlerle yine Fortnite Battle Royale gireceğim. Yeni bir gameplay oynayacağız arkadaşlar. O zaman haydi gameplay'e geçelim.
Zombie Apocalypse.
Gameplay'e geçtik. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Hurdagah'a atlamak istedim. Çünkü e, hem size boss silahını göstermek için hem de yani A U G benim çok sevdiğim bir silah ve oyunda da aim'imin çok iyi olduğu bir silah. O yüzden arkadaşlar e, almayı sevdiğim bir silah olduğu için Hurdagah'a atlamak istedim. Oradan okyanusu keseriz. Ondan sonra arkadaşlar yavaş yavaş yani Circle'a gideceğimizi düşünüyorum. Çünkü alanı buraya vermez diye düşünüyorum. O yüzden arkadaşlar burada şey yaparız. Alana gideriz. Sonra da ne oldu ya? Fedai şey çıkmış ya. Sonra da arkadaşlar yavaş yavaş alana doğru gideriz. Yalnız silah lazım. Kötü oldu. O biber yiyelim. Güzel. Evet arkadaşlar gerçekten yani şeyin en azından ya arkadaşlar ben böyle taramalı silahları çok severim yani geçen sezonda zaten full tehlike diye atlıyordum hani onun taramalı silahını almak için. Bu arada Scar çıktı. Şansa bak. Full taramalı çıkıyor. Taramalı çıksın diye burada gel atladık. Full taramalı çıkıyor. Neyse. Şansımız arkadaşlar yaver gidiyor. Arkadaşlar burada da tam otobüs yolunun üzerindeydi. O yüzden çok adam atlayacağını düşünüyorum. Ah. Fedai var burada. Nerede? Tamam. Arkadaşlar bu arada yani geçen video için gerçekten sıkıntı olmuş. Yani ses, oyunun sesi benim sesimi bastırmış. O yüzden biraz sıkıntı olmuş videoda. Bu arada fedai mi var? Evet. Ya fedai ya adam var. Anlamadım. Evet ses geliyor. Bakalım. Ha o. Ta oradaymış ya. Ben de yakın zannettim. Tamam tamam. Onu rahat keseriz. Gençler.
Tamam. Biri gitti. O, şunu basalım bir şuradan hemen hızlı bir şekilde. Sonra arkadaşlar ha, alan çok da uzakta değilmiş. Yavaş yavaş gideriz ona. Ya şu cephane kutusundan da arkadaşlar gerçekten çok fazla şey çıkıyordu. Ya yanlış yaptım, pardon. Ne alacaktım? Bu şeyi de veriyor. Kalkan da burada. Niye aldım? Allah. Yalnız arkadaşlar bir de şey yapmışlar. Artık fedailer birbirini, yani artık derken öyleydi zaten de. Fedailer birbirini kaldırabiliyor. Şey olmuş yani. Loot yapmaya gidiyorum. Sonra bir dönüyorum, fedai kaldırmış diğerini, o sıkıyor falan yani. Biraz sıkıntı oluyor bazen öyle kaldırmaları ama arkadaşlar geçen sezon falan daha, yani önceki sezonlarda çok daha güçsüzdü fedailer. Bu sezon güçlendirmişler fedaileri. Ya şunu aldığımız iyi oldu. Ortada ne lootu var? Köpek balığı lootu mu o? Uy, yalnız loot'a bak. Köpek balığı lootu da böyleyse. Evet ne ya? Vallahi şu an var ya, okyanusu kesmeden bile gitsem gam yemem ha. O derece bir lootumuz var. Bu arada oh, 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 sesleri geliyor ama nerede bu fedailer? Allah! Hocam öyle de atlamazsın ya, ne yapıyorsun? Sakin ya. Gel bir okyanusa bakalım senden. Okyanus abla neredeymiş? Lan. Aha geliyor bak bir tanesi. Gel gel. Oh, oh, oh. Ben şu fedailerin de konuşmalarına falan bayılıyorum ya. Çok eğlenceli. Konuşmaları. Bu arada okyanus nerede ya? Onun yerini bir öğrenemedim. Allah! Hocam neredesin? Gel. Gidiyorsun sanki. Öldün sanki. Bana öyle geldi. Neyse, okyanus mu o? Yok hocam, yine fedai bu ne ya? Bu ne abi? Yani okyanusu mu kesti ki acaba bu köpek balığı? Manyak köpek balığı ya. Aa yalnız biz niye av tüfeği atmadık buna? Gel. Tamam. yüz mü? Ha, iki yüz elli. Bunu bekliyordum. Yalnız mermim çok az. Alan da geliyor ya. Gençler ne yapacağız? Sen öl. P doksan'ı alalım. Gençler şunları da açıp direkt circle geliyor ya. Ne yapacağım? Direkt kaçacağım ya. Arkadaşlar yani bu kadar alan gelmese Yalnız fedai gelir daha. Hocam gel gidelim ya hiç. Aa gençler öleceğiz yoksa. Oo, bu arada seviyede atladık. Güzel. Yalnız ya okyanusu kesemeden gittik ama arkadaşlar lootumuz iyi olduğu için gittim. Yoksa lootum bu kadar hani gerçekten yüksek olmasaydı, hani eğer biraz daha düşük olsaydı şey yapmazdım bu kadar. Dönüp gitmezdim. Allah, alan geliyor, hızlı olmam lazım. Alan hızlı ya. Tamam. Mermileri alalım, seni alalım, haydi gidelim. Yani arkadaşlar şey olmasaydı hani, heh, şurada ben iyileşerek gidelim. Daha güzel olur bereketliden. Böyle yavaş yavaş. Oh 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 oh. Güzel güzel güzel. Arkadaşlar geçen sezon yani gerçekten. Arkadaşlar şu anda bence geçen sezondan çok bir farkı yok. Hani yatın yeri, ondan sonra gelen şeyler hariç. Bence çok büyük bir farkı yok geçen sezondan. Çünkü yani harita falan aynı. Allah, alan da bizden hızlıymış ha. Lan can basacak da bir şeyim yok. Şurada balık mı tutsam iki dakika. Ya alan böyle çok da yakın değilmiş diyor. Ya tüh. Kötü oldu bu ya. Alanın bizden hızlı olması. Neyse. En azından şu bataklıkta durursa biraz balık tutarız. Gerçi şurada da şeyler var ama onlara da basıp da gidebilirim. Zaten nereye gidecek? Ha, şurada. Tamam gençler. Şu anda bana can veriyor. Şurada bir duralım o zaman. Hani şu ikisinin yerini şöyle ayarlayacağım. Ya bu arada şu an mermim çok az. Aha. Ses mi var benim? Lan benim ayak seslerimmiş. Çok korktum ya ya. Adam var zannettim. Şurada pusalım arkadaşlar. Şöyle duralım. Hani adam gelirse bizi çok görmez. Çok değil, hiç görmez. Şöyle hızlı bir şekilde fullenelim. Sonra alana gideriz biraz daha yavaş yavaş. Ne ya? Arkadaşlar bu arada geçen video komik olmuş bayağı. Oo, mavi M dört. Balıkçık. Ya aslında ha şurada da şey varmış tüh. Yalnız burada fazla adam yok herhalde ya. Şu drop'u açabiliriz. Olmadı şu drop'a gidelim biraz. Açalım onu. Adam falan yok değil mi ya? Vallahi varsa trollenmeyelim de. Yalnız. Aha. Bize mi o? Değildir diye düşünüyorum. Orada takım da bitiyor.
Bu ne? Oo, A U G. Güzel. Bunu alırım. Trambolin de alırım. Basıp da giderim ya. Dur. Şu ağaçtan kurtulalım. Evet, iyi ki öyle yapmışım. Hemen gidelim gençler. Güzel bir şekilde şuraya çıkalım. İnşallah oradaki buralarda da ada reisimiz vardı ama inşallah bana sıkmamıştır. Tamam. Şu an alandayız. Burada bile pusabilirim yani şu anda. Çok iyi bir yerdeyiz. Arkadaşlar atlarken asıl hedefim sizlere hani okyanusun silahıyla oynamaktı ama neyse arkadaşlar, bugün en azından o oralardan biri adam geçmiş. Ya adam da sanırım Bambi geçmiş, adam değil. Çünkü gençler elimize şunu alalım da ne olur ne olmaz için. Hop, arabayla geliyorlar. Burada durdu. Durdu. Ses ne? Yok yok. Ses yok değil mi? Eğer ses var da ben, ben duymadıysam kötü trolleniriz ha. Allah. Üst kata çıkalım gençler. Ha, sandığı açarız. Lan niye aldın? Bak. Adam geliyor yalnız. Burada buz makinesi çıktı da şu anda. Olmaz olduğu için şuradan hemen çıkalım. Şunu en azından üstüne ele geçirelim. Mini mi alsam ki ya? Neyse mini alayım. En azından üç tane olması. Adam sıkıyor, bana mı sıkıyor? Aa. Bak. otuz bir yedi. Oha. Oğlum nasıl o kadar hızlı gidiyor lan orada? Yalnız gençler. Adam suda nasıl bu kadar hızlı gidiyor? Ya çok az canı var. Dağdan gelebilir aslında bize doğru ya. Biz de ona mı gitsek ki?
Şunu alsam mı şunu? Ama içimde kalacak. Şöyle bir zoom atarız bir tane. Aha, bu da çok kötü yerdeymiş. Altına zoom atabiliyor muyum? Atıyormuşum. Aha. Şşş. Sabit duruyorsun. Ha? Nereye gitti o? Dur orada bir sabit. Bana bakıyorsun, gördüm yalnız ha. Lan bu ne? Herkes oraya gidiyor. Ne var orada? Yalnız armorun yok ha. Şu tarafı bir sağlam alalım, o dağdaki arkadaş. Bize dönerse sıkıntı. Aa, kalkanı yok. Geçmiş olsun. Ya öleceksin. Öldü. Bir de şuna bakalım. Dur. Bekle, neredesin sen? Kendini kapattın. Aa, dokuz kişi kalmış. Yeni gördüm. Güzel. Yalnız arkadan gelirler mi ya? Vallahi gelebilirler ha. Orası sağlamda. Baba baba. Allah'ım. Darlasak mı gençler ya? Yalnız gelirler mi? Hele abi, hele abi lütfen. Gençler şöyle bir kendimize tospik stili yapalım. After that. Şöyle arkadaşlarımıza. Bak adammış. Adam zannettim de değilmiş. Arkadaşın lootunda neler varmış? Şöyle bir bakalım. Hafif bakayım bir. Aynen. Birazdan sanki kafanı mı uzattım, ben mi yanlış gördüm? Aha, dur. Evet. Sen oradan sanki arada bir kafanı çıkarıyorsun gibime geldi ama. Aa, sekiz kişi kalmış ama alanı bize verdiği yere bakın. Şu anda pingimi de yeni gördüm. Düzledi orayı. Oha. Yalnız gençler A W P'ler konuşuyor.
Gel. Hocam çok kötüydün. Hocam öldün sanki. Hocam ben sana onu yaptırmam. Ben sana onu yaptırmam. Neyse gençler, biz yavaştan Circle'a gidelim. Yoksa öleceğiz ha. Şöyle. Dağın arkasından yavaş yavaş sakin bir şekilde dağa doğru çıkalım. Çünkü abi yalnız matım da çok azmış. Bu arada araba nereden geçiyor anlamadım. Arkadaşlar bu arada yedi kişi kaldı. İnşallah bir win gelecek. Yani Circle alanı bir atlatırsak şu mini evde kimsenin olmadığı düşüncesindeyim şu an. Bu arada araba var. O yüzden şimdi gençler, gördün mü lan beni? Neyse sen şuradaki botları alalım. Ah. Abi. İlla beni aşağı indireceksin değil mi? Gençler şurayı da kıralım. Çünkü oh. Orada yalnız sağlam savaş dönüyor ha. Şuraları da alıyorum ki oradan bize bir abimiz surprise yapmasın. Allah. Üstü de alsam mı? Tamamdır gençler. Abi sana hiç bulaşmıyorum ben. Yalnız alan yine bende değil. Ve daralıyor. Allah Allah. Şu alanı hiç mi bana vermez? Ben sana geliyorum ha. Gençler şu abiye bir selamünaleykümümüz yok mu be? Matım mı bitti? Ah matım bitti gençler, geçmiş olsun. Allah. Abi de vantuz varmış.
Yalnız dört kişi kaldı. Ölmeyelim ya. Abi matım yok. Şu an var ya, acayip matsızlık çekiyorum ya. Aa, hiç şeyim yok. Ha, benzin bidonu ne alacağım? Bana ne benzin bidonundan da. Gençler ne yapacağız ya? Şu an son circle'dayız o yani. Allah. Gençler şu anda abimiz burada. Kapıyı açtığı an iki yüz vurmam lazım. Yoksa Oo, gençler üç kişi kaldı. Gençler bu arada adam tam beni arıyor burada. Abi buradasın. Gel. Yalnız hiç vuramam lan. Abi hiç vuramadım adama ya. Ya gençler çok kötü eğimsizliğime denk geldi. Yani alırdık bunu. Çok rahat alırdık. Ama alamadık. Ya gerçekten. Ya bir tane mermi, yani birkaç tane getir, denk getirseydim alırdım. yüz elli canı varmış. Benim fulldü. Pompalı yani Scar'ım da Scar'ım vardı. Onun mavi M dördü varmış. Ya alırdık. Ama alamadık. Gerçekten eğimsizliğime denk geldi. Neyse arkadaşlar, bu videoda böyle oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada kaba-, kanala abone olmayanlar da abone olmayı unutmasın diyorum. Allah'a emanet olun.